Zerre, silah milah öyle bir şey yapmıyorsun, tamam mı?
Yok hocam merak etme sen.
O şekilde bir yere varılmaz.
Affedersiniz ama hocam. Yani Dilber ablanın durumunda nasıl bir yere varılır ki? Yani geçen haberde gördüm. Bir günde 7 kadın öldürülmüş. Bizim ülkemizde. Hepsi de Dilber ablayla aynı durumda. Yani bu bir çeşit seri katil vakası değil mi hocam? Failin çeşitli olduğu.
Failin çeşitli olduğu seri katil. Çok güzel bir tanım. Aferin İzzet, 100.
Ne dedi şimdi ben anlamadım. Failin çeşitli olduğu ne?
Sana da 10. O da konuya ilgi gösterdiğin için. Yoksa normalde 0.
Yine çaktık yani hocam.
Tabii.
Siz hiçbir şey yemiyorsunuz hocam.
Sahurda fazla yemem. Gündüz de aramam da. Çay işte o bir sorundur benim için.